Bismillah diyelim. Öyledir Ahmet'in Abdülhakim'in. Yatın kalkın sananlardan, daim sananlardan olmuyorsunuz. Çok büyük nimettir ha. Bu nimetleri yalnız imanı zayıf olduğu için insan bu dünyada idrak edemez. Kemalata ulaşmadıkça. Böyledir. O ana kadar olmaz. Kemalat da kapısı kapalı gibi bir şey. Çünkü neden? Zaten kemalate gidecek yolcuların tarifi bellidir. Sananlar zaten kamile oynadıkları için öyle bir dertleri yok. Sen şimdi alıyorsun. Aldığın için de sen de ne oluyor? Haddini biliyorsun. Bu seni kurtaracak. Amel-i salih işleyeceksin. Devam edeceksin. Devam. Ölene kadar ben ne diyorum? Ölene kadar bu şekilde gideceğiz. Allah nasip ederse. Satmayacağız inşallah. Tamam. Sen de ölene kadar takılacaksın. Dikkat edeceksin. Nefis belli. Şeytan belli. Şeytan insanları belli. Dikkat edeceğiz. Biz oralara buraları dinlemeyeceğiz. Biz Sadat'tan gelen nasihati dinlersek bizi alacak. Bizi tutacaklar. Bizi bırakmazlar. Böyledir. Çünkü Allah bunu takdir edicisidir. Yani bu Sadat'ın yaptığı operasyonu Allah yaratıyor. Allah'ın muradıdır bu. Herkes her kulu algılayamaz. Algılayamadığı için de ne dekontor diyorlar değil mi? Dekontor. Dekontor mudur nedir? Ondan var ya dünyada. Mürşitler de öyledir. Yüce Allah Celle Celle bizim gibi gariplerin anlaması için Velullah sebep kılmıştır. Velullah da süzgeç yapar. Yani şöyle, hakikat Kur'an ve sünnet hadisler içerir ya. Şimdi bizim gibi insanın aklı kaldırmaz. Yani ilme girmemiz lazım. İlme de girsek anlattık. Anlamayız. Ama ne güzel ihsan ediyor bu Allah Azze Celle Celle, değil mi? Ne yapıyor biliyor musun? Kur'an'ın özünü, hadislerin özünü, kamile mükemmel mürşitler onu yaşadığı için ne yapıyor? Onu yaratıyor. Onun gönlüne bunu atıyor. Mübarekler hangi devrin irşadını ediyorsa, hangi devir, zaman birimlerini hatırla, devirleri hatırla. Orada insanların değiştiğini hatırla, zihniyetlerin. Ne yapıyor bak Allah Celle Celaluhu ne mübarek. Ne yardım edici değil mi? Ne oluyor bu sefer? Mürşit bu zamanın mürşidi bizim kalbimizi anlayabileceğimiz şekilde bu şekilde nasihat ediyor bak. Bir de bu şekilde de gösteriyor. Hayran oluyoruz biz. Biz hayran oluyoruz. Anladın mı? Neden? Zaten kendimden bilsem helak olurum. Sen kendinden bilsen helak olursun. Ama nimetin de güzelliğinden istifade edeceğiz. İşte o zaman mürşide bağlılık böyle başlar. Bunlar bir gün geçerseniz levvameye böyle olacak. Böyle olacak. Hiç yokken alamıyorsun, alanlarsın.
Demek ki sen ne yapacaksın? Kaderinde alandan alansın değil mi? Bunu benimseyeceksin. Bunun dışındaki tüm düşünceler ve zihniyetleri saklama Ahmet'im. Saklarsan alandan alamazsın. Çünkü ona karşı yapılan zanlar, vesveseleri saklamak insanı kaybettirir. Anladın mı? Zaten hastalığın neydi senin? Emmare değil misin? Hastalığın ne? Direkt zaten senin sultanın var ya, oradan alıyordun değil mi? Hastalık bu. Halbuki alamadığını sana söyleten de o. Değil mi? Şimdi üzerimize karşı vesvese geldiği zaman ki gelecek, onları sakın saklama. Saklarsan emmareye dönersin. Mürşidden aldığını iddia edersin. Anladın? Mürşidden bağın olduğunu iddia edersin. Zaten onun olmadığını size biz anlatıyoruz zaten. Anladın mı? Bunun tekrar zıttına dönersin. Çünkü diğerleri bu hani alamıyor ya. Bu alamayanlar, etrafımızda olanlar için anlatıyorum. Esvelin ve emmare. Emmarelerin hepsi esveline bakıyor. Onlar neden, niçin biliyorlar. Hepsi biliyor. Anladın mı? Onların nefisleri o kadar güçlü ki iştirak etmemeleri sebebi o. Onların inancında sultandan alıyorum ben de inancı. Ama şimdi bizi işitince de yemiyor diyemiyorlar. Ben Allah'tan da alıyorum diyemiyorlar. Sultandan da alıyorum diyemiyorlar, yemiyorlar. Bizim çevremizde böyle çalışmalar var. Anladın mı? Yese diyecekler. Nereden biliyorsun? İşte bundan biliyorum. Niye Abdülhakim'den şimdi sana diyorum ben Ahmet diyorum. İkinize sohbet ediyorum. Aa, niye? Levameye döndüğünüz için. Gördün mü? Diğerleri niye demiyorum? Bir düşün bakayım şimdi. Çünkü niye? O halde değiller. Kimseyi kandıramayız. Peki neden sebebi peki? Çünkü onların inancında ben direkt zaten sultanın sofisiyim. Allah Celle Celaluhu'nu aramayayım. İnancı budur. Yani ben kimseden almam. Direkt Allah'tan alırım. Direkt sultandan alırım. Anladın mı? Bu inançları zaten onları bize yaklaştırmaması için bir inançtır bu. Şeytan bak nasıl çakmış, gördün mü? Zamanında vesvese yemişler, bize söylememişler. Bak bunlar hepsinde bu itikat var ha. Bu inanç var. Bir tanesi gelip de söylemez. Bak bir tanesi gelip işittiler mi? Şu anda da işitiyorlar değil mi? Hep işittiler. Yine de gelemediler. Nefisleri besleniyor. Onların da nefisleri besleniyor. Ha yanımıza gelince kedi gibiler, şeyler bilmem neler falan filanlar, yeme yeme. Bizden uzak olsa da önemli değil. Samimi olsun insan. Yakınımıza gelirler, nefislerini tatmin ederler, giderler. Niye? Dövme beni taktiğidir bu. Dünyada da bu böyledir. Ha. Güçlü bir insanın yanına gittiği zaman acizse bir insan, Aşağılıksa ne yapar biliyor musun? Yalamalık yapar. Reis çeker, abim çeker, canım çeker. Niye yapar bunu biliyor musun? Emin olmak için. Onun şerrinden sakınmak için yapar. Bu psikolojiktir. İnsanların yaşadığı şeylerdir. Bunları tabi bilmedikleri için insanlar uzak oldukları için, hakikaten Allah'tan uzak olunduğu için. Hatırla, bu zamanın Müslümanı Allah'tan uzak, peygamberden uzak. Bırak uzaklığı. Kendinde bak. Kendine bak, ben de kendime bakayım. Bir de ne yapıyoruz? Muhalefet yapıyoruz. Düşün. Bunu gördüğün zaman tövbe edebilirsin. Peki bunları bilmediğin zaman neye tövbe edeceksin ki? Kendini yakın görüyorsun çünkü. Bir inancına sarılmışsın. İnancına hastasın sen. Anladın mı? Bırakamazsın. Gördün mü? O yüzden işte sen de abini takip edeceksin. Ben sultanı, sen abini. Tamam. Öyle direkt sultana tuzağa düşme. Gülüm, tuzağa düşme. Tuzağa düşenleri gördün. Gidenleri, kalanları, tuzağa düşenleri bak anlatıyorum. Kim ne alıyorsa onu anlatıyoruz biz zaten. Anladın mı? Kaynağı kaybetme. Çünkü sultandan alabilme kapasiten olsaydı zamanla sen de Mehmet gibi olurdun gülüm. Diğerleri için de sesleniyorum. Hepiniz Mehmet gibi olurdunuz. Kalbinizde ilham olurdu. Kalbinizde erva olurdu. Böyle yürürdünüz Allah için. Allah bütün düşüncelerinizi kalbe attığı soruların cevabının ardından da çatır çatır verirdi. Öyle bir dünyanız yok. Demek ki sizin dünyada sizin inancınız bozukmuş. Bu da net. Kendini istediğin kadar kandır. Nefsini, aklını, iradeni teslim ettikten sonra zaten bir şey anlayamazsın. Gelemezsin, yaklaşamazsın. Kayde böyledir. Sohbetlerin %98'i alan Mehmet'e geliyor. Bu kadar basit. %2'si de yanaşanlar emmaredir, levameye dönüyordur o anda. Onlara geliyordur. O da onu bağlar. Üçüncü kimse dinlese filmini yaşar. Kendi kendine çalar, çırpar, besteler. Ben de o alanlardanım diye inanır. Gerisi geri döner. Kader böyledir. Soruyu soran kazanır. Arayan bulur. Kayde böyledir Ahmet'im. Arayan bulur. Soruyu soran bulur. Biz bu yola arayarak çıktık. Elhamdülillah yeteri kadar da değil de az da olsa aradığımızı bulduk. Ne oldu işte bak. Her gün sohbet muhabbet. Her gün. Daha ne olacak? Değil mi yani? Mal belli. Alan belli. Almayan da belli. Aldığını zanneden de belli. Çalan da belli Ahmet'im. Nesin sen? Aldığını zannedensin. Bunu kabul edeceksin. Ama bu zamanki gibi özel sohbet yapılıyorsa o anda alansın. O anda ama. Bak o anda. Kafanı karıştırma, şeytan galip gelmesin. O anda. Döndüğü zaman emmare olduğunu sakın unutma. Tamam.